Teyze deme bana. Sen onun hayallerini yavaş yavaş öldürüyorsun, farkında bile değilsin. Zeynep'in merhametini sömürüyorsun. Onu değil, kendi vicdanını rahatlatmaya çalışıyorsun belki de. Ayaklarınla bastın geçmişin üzerine ama zihninden silemedin. Sana sığınmamı bekleme artık. Bundan sonra kimseye yük olmam. Yanlış anlama. Bu öfkem sana değil. Ama gerçekten yüreğin varsa çık açıkla. Ben kızılcık şerbeti içtim. De. Çünkü acıyı inkar eden kendini kandırır. Senin kalbin nasıl bu kadar güçlü bilmiyorum. Ama hala beni korumaya çalışıyorsun. Ve ben böyle bir sevgiyi hak ettiğim için çok şanslıyım. Fakat bil ki bana yapabileceğin en büyük kötülük, çektiğin o acıyı benden saklaman olur. Halil'in bulduğu doktor geliyor. Artık gizlenme zamanı değil. Her şey açığa çıkacak. Yüzleşmeler, hakikatler, acılar. Hepsi tek tek konuşulacak. Rüzgarlı, sırlarla dolu yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de. Kaçırmamak için kanalımıza abone olun, bildirimleri açın, ilk siz izleyin.